Salam dostlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi benim 36 karakterim var. Piper açacağım. Destans'tan karakter en sevdiğim karakterdir. Şimdi 2-3 saniye olar da ben bu Semender Willow'u çıkarttım. Bir tane verelim şuna. Güçlensin. Şimdi dostlarım efsaneviden bu Max çıktı. Bir de üçüncü, ikinci efsanevi, üçüncü efsaneviden ise dostlar Stone'un karakteri çıktı. Şimdi biz birbirini seç başlıyoruz oyuna. Arkadaşlar 3 maçtan sonra oyun bitiyor. Çünkü ben ne diyecektim? Neyse sonra mı diyelim, yadımdan çıxdı dostlar. Can doldurmaya bastım. <laughs> Boşuna boşuna canım olduğuna. Ya. Bunun Spike gəlib ən güclü karakterlər. Anlaşılan bu maçı ulduzacaq deyəsən. Yok, kazandık. Diyelim şöyle. Bir arkadaşlar çok güzel karakter. Bunun için ben çok ölüyorum. Ben öyle seviyorum. Öyle seviyorum ki anlatamam. Dynamike. Dynamike. Ya da bir maç oynayalım arkadaşlar çünkü bayağı yorulmuşum. Ya. Şimdi bu maçı oldu. Bak ya maçı udarıq. Hem canım da olur, hem de ölürəm. Bu sayılmazlıqdır. Mən deyirəm, ha ulduzuruq. Mən deyirəm, ha ulduzuruq dostlar. Bu maç böyle olmaz axı. Olmaz ki. İndi əlimizdən gələni sen de ver, ben de o seçelim. Bu maçtan sonra dostlar bütün bağışlayın ama biraz kısa oldu. Altın ejderha.
Mən suyun üstündə bayaq gəzə bilirdim, indi gəzəmirəm. Bilmirəm, indi bayaq oyundaydım, yoxsa deyil idim. Hə, oyunda deyil idim. Hadi öldür bu Lolanı öldürə bilmirsən. Yuh sənə. Yuh, yuh, yuh. Byron, sakin ol. Bax, olmur. Bağışlayın, amma biraz pro oynayıram. Bunu bu sayılmazlıqdır. Willow'u seçməsəydim. İndi bunları öldürürük dostlar. Bax, ulduzluq da. Ulduzluq da. Dostlar, bağışlayın amma. Üzr istəyirəm. Belə olmaz. Neyse dostlar, bu videonu buradan kapatırıq. Sağ olun.